Ah sevdiğim, canımın yarısı. Öyle ara sıra sevmedim ki seni. Dolu dolu sevdim. Ömür akıp giderken hızlı hızlı, ben ömrümü, sevgimi sana verdim. Gözlerinde soluklandım. Gözlerinde sana yolculuklarım oldu. Yüreğinde uyudum. Yüreğinde uyandım. Yokluğun sızım oldu. Kimi zaman yangının küle çevirdi. Kimi zaman yokluğun üşüttü. Ben hep seni uzun uzun sevdim. Yağmurun toprağa dokunuşunda, güneşin yakıcılığında, bir serçenin gözyaşında, bir bardak çayın tadında, öyle tıka basa dolusun ki içimde, öyle böyle değil sevdiğim, ben seni bir günlük değil ömürlük sevdim. Yüreğimin en derin, en bilinmeyen yerindesin. Ne uzanabiliyor ellerim sana, ne de vazgeçebiliyor senden. Sana aç, sana susuz, sana metfun, sana biçare yüreğim. Sen besmeleyle başlayan sevgime yakışanımsın. En içten riyasız duamsın. Mahşere kadar tutacağım sevda orucumsun. Yüreğime tutsak ettiğim en özelimsin. Sen şiirlerimde anlattığım en gizli mısram. Bakmaya doyamadığım en güzel manzaram. Ufkumdaki güneşim, gideceğim tek liman, döneceğim ilk durağımsın. Ey benim yüreğimin sesi, aşkımın ta kendisi, baktığımda gördüğüm, yüreğimde hissettiğim, dualarımın sahibi, huzurumun ta kendisisin. Ben seninle hayali kurdum. Her seferinde yeni şiirimin oluşunu, uyurken rüyalarımda oluşunu sevdim. İçim alev alev yanarken bir yudum suyum oluşunu sevdim. Şiirim olup yüreğimden satırlara dökülmeni sevdim. Hani bana soruyorsun ya, ben de ne buldun diye. Ben sende dokunmadan aşkı buldum. Ben sende kocaman bir yürek buldum. Ben sende çok olgun bir kişilik buldum. Ben sende çocuksu bir ruh buldum. Kimi zaman asi, kimi zaman kırılgan, kimi zaman kaçıp saklanan, ben sende beni buldum, beni.
Avuç kadar yüreğe sıkışmış düşüz aslında. Belki de düşüm sensin. Öyle ya. Gözümü her kapadığımda aklıma üş, ilk düşensin sen. Sen beni nasıl düşlersen öyle düşerim yüreğine. Şiir olurum, türkü olurum, kelebek olurum, düşerim ruhuna. Ben öyle ya da böyle sen olurum. Aldım her nefeste, baktım her yerde, yaptım her iştesin. Her lafın başında, ortasında, sonundasın. Ben her gece sabah, her an seninleyim. Yüreğimin her şeye rağmen umut taşıyan tarafısın. Kalbimin her atışında tekrar can bulan benliğimsin. Ah, adı bende saklı sevdiğim. Şimdi uzağım sana ama belki demli bir çay kokusuyla sana gelirim. Belki yağmur olur yağarım şehrine. Belki de rüzgarla düşerim önüne. Sen yeter ki bekle. Senin kokunu buram buram yaşamayı, o sevgi dolu sıcaklığını, sessizliğe dalıp huzur dolu nefesini dinlemeyi özledim. Özlüyorum. Dokunamadığım yüzünü, tutamadığım ellerini özlüyorum. Her gün daha fazla istiyorum seni yanımda. Ben ne zaman seni özlesem şiirlerle dertleşiyorum. Ben susuyorum, mısralar konuşuyor yerine. Ben seni özlemeyi sevdim. Hasretinle parçalansa da yüreğim, hayalinle sokak sokak gezmeyi sevdim. Kar taneleri altında buz tutsa da yüreğim, seni düşünerek sabahlamayı sevdim. Uzun ve acımasız olsa da gecelerim, uğruna şiirler yazmayı sevdim. Yüreğimde sakladığım kişiyi sevdim. Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim.